Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk rüyamın videosunu çekeceğim. Bu videomu gerçekten eğleneceğinizi sanıyorum. Çünkü babam bile bu rüyalarımı anlatışıma bayılıyor. Ondan dolayı sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum. O zaman hemen başlayalım arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım. Bunu daha önce de söylemiştim, neyse. Rüyamın adı Dev Savaşları Rüyası. Arkadaşlar şöyle başladı. Biz Türkiye'deydik. Simgemiz kırmızıydı. Çok barışçıl bir ülkeydik ama sürekli savaşa giriyorduk. Ve bir sürü ülkeyi fethetmiş ve kendi topraklarımızı genişletmiştik. Kral bendim ve adım Emek. Yani Kral Emek'ti. Yani bendim. En iyi generalimiz Bay Elikurt adında bir savaşçıydı. En iyi iki savaşçımız da Carvin Gervan ve Elivin Harvin'dir. Bu Elivin Harvin ve Carvin Gervan birbirlerinin kardeşidir. Carvin Gervan şehit olsa da Elivin Harvin gazi olarak savaştan çıkmıştı. Daha sadece kılıç, tüfeklerimiz falan yoktu. Kılıç, kalkanla dövüşüyorduk. Sonra bir gün bir de devler geldi ve bizi fethetmeye çalıştılar. Biz savaşmaktan yana değildik. Çünkü savaşırsak gücümüzün hala azalacağını biliyorduk. Ama savaşamadık. Ve bütün devler bizi yakıp yıkana kadar. Savaşa girmemiz zamandan çok sonra başladık. Bu nedenle de savaşı kaybetmiştik. Bay Eli Kurt'un bütün orduları gitmişti. Carvin Gervan ve Elivin neydi ne? Elivin Harvan birbirleriyle kardeş oldukları için aynı sığınağa girdiler. Sonra devler bütün her yeri işgal etti. Türkiye'nin kırmızısı yeşiller altında çökmüştü. Bay Eli Kurt koltuk dağına çıkmıştı. Ben de Bay Eli Kurt'un yanına doğru gitmeye başladım. Bu sırada da küçük bebek devler bizim askerlerimizle dövüştürülüyor ve geliştiriliyordu. Ve bizim askerlerimizin çoğu ölüyordu. Bu nedenle asker kaybetmeye başladık. Ve sonunda Bay Eli Kurt'la buluştum. Bay Eli Kurt, bütün ülkemiz yok oldu. Şimdi ne yapacağız dedi. Ben de dedim ki vazgeçmek yok. Ülkemizi savaşarak yeniden kazanacağız. İlk başta gerçi iyi savaşsaydık, başından savaşsaydık belki de ülkeyi kaybetmeyecektik. Ama bu rüya işte. Böyle oluyor.
Sonra ben Bay Eli Kurt bütün ülkeyi saldırdılar. Nasıl yeneceğiz? Dedi. Ben de dedim ki inanarak. Bay Eli Kurt gizlice bütün askerleri beslemeye başladı. Bu askerleri devlerden habersiz yapıyorduk. Çok az malzememiz olmasına rağmen besledik. Sonunda bu askerleri yetiştirdik ve güçlü askerlere dönüştürdük. Sonunda bir sürü küçük ülkeyi fethedip asker kazanmak için devlerden izin almadan çıktık. Bu gizli operasyonu tamamlayan Bay Eli Kurt bana döndü ve beni de getirdi. En güçlü kılıcımla bir sürü ülkeyi fethettik ve askerlerimizi geliştirdik. Bunları bebe devlerin ortasına çıkartıyor ve onları yenerek ordumuzu güçlendiriyorduk. Bebek devlerinin öldüğünü anlayan devler hemen operasyonu durdurdular. Aksi takdirde bizi tamamen yok edeceklerini söylemişlerdi. Ama biz bunu takmadık ve daha fazla asker geliştirdik. Devlerden birini gizlice avlayıp onu cesedinden besleme yaptık. Ama devler bunu kısa bir süre sonra fark etti. Ama kimin yaptığını bilmiyorlardı. Daha bizim yaptığımızı öğrenememişlerdi. Ben bütün orduları topladım ve Bay Eli Kurt'a hemen savaş için birkaç tane daha asker beslemesini söyledim. Bunlar sayesinde biz güçlendik. Birazcık daha asker toplamalıydık. Eğer şimdi saldırsaydık devler bizi yenebilirdi. Ama birazcık daha asker topladıktan sonra saldırmaya başladık. Tamamen ordularını yok etmeye çalıştık. Ama devlerin en iyi generali olan Dayı Dev çok güçlüydü. Elvin Harvan en iyi taktiği devlerin ayaklarını koparmaktı. Devlerin üstüne basmalarını sağlıyordu ama kılıcını üstüne çekerek onların ayaklarını kopartıp sonra da etkisiz hale getiriyordu. En hızlı, en büyük zırhlarımı ve kalkan kılıcımı kuşandım ve Dayı Dev'e doğru yürümeye başladım. Karvın Gerven o sırada bütün devlerin gözünü kör etmişti. Neredeyse yarısı yok olmuştu. Devlerle savaşta bir sürü askerimiz ölüyor, bir sürü dev ölüyordu. Çok insan kaybettik. Ama Dayı Dev bir sürü kişiyi öldürdü. Tam Dayı Dev'e ulaştığında Karvın Gerven Dayı Dev tarafından ezildi ve öldürüldü. Elvin Harvan ona çok üzüldü ve Dayı Dev'e doğru bana yolumu açmaya başladı. Diğer askerler de bir sürü şey dövüşüyordu. Ve bir asker önüme düşerek benim yolumu kesti. Ama bunu aldırmadım. Hemen üstünden atlayarak gittim. Bir sürü dev önüme çıkıp beni öldürmeye çalışıyordu. Birinin kafasını koparttıktan sonra Dayı Dev'e doğru gitmeye başladım.
Elivin Harvan hala yolumu açmaya çalışsa da yine de neredeyse ezilecekken ben onu kurtarıyordum. Zaten kardeşinin öldüğü için kendisinin de ölmesini istemiyordum. Bay Elikurt bütün orduları kenardan yapmaya zorladı. Ve Bay Elikurt'un emri sayesinde belki de kurtulduk. Sonra o da zırhını ve şeyini kuşandı ve benimle savaşmaya başladı. Elivin Harvan yolumu açtığında Dayı Dev'in nöbetçileriyle beraber gittik. Bay Elikurt nöbetçileri yok etti ve Dayı Dev tarafından öldürülmek üzere götürülürken ben Dayı Dev'in kolunu kopardım. Diğer kolunun da elini kopardım. <coughs> Affedersiniz arkadaşlar. Sonra Dayı Dev'in ayağını kopararak diğerlerinin onu yok etmesi için kılıçlarını ve mızraklarını fırlatmasını emrettim. Bay Elikurt da bu emri onaylayınca herkes atmaya başladı. Dayı Dev'in gözleri sonra da kulakları sağır oldu. <coughs> Affedersiniz, birazcık hastayım da. Sonra ise Dayı Dev yere indi. Herkes onu öldürmek için geldiğinde Bay Elikurt benim öldüreceğimi söyleyip emrini verdi. Ve ben onun yanına gittim. Hemen kafasını ayırarak onu yok ettim. Sonra da kralın nöbetçilerinin olduğu yere geldik. Kralın nöbetçilerini Elivin Harvan yok etmek istedi. Ama onlar Dayı Dev kadar güçlüydü. Bu nedenle Karvın Gervan gibi onun ölmesini istemiyordum. Ama o benim sözümü dinlemedi. İyi ki de dinlemedi. Çünkü Bay Eli Kurt'u benim sözümü dinleseydi kaybedebilirdik. Ama yine de pes etmedik. Savaştık ve hepsini hakladık. Sonunda krala geldi. Kralın savunması yoktu. Elivin Harvan arkasından onu tehdit etti. Bay Eli Kurt herkesi ateş etmeye hazırladı ve onu bağladık. Sonunda ben geldim ve kralın alnını delerek öldürdüm. Böylece devlerle olan savaşımızı Kurtuluş Savaşı ile halletmiş olduk. Arkadaşlar, bir diğer rüyamı da daha sonra anlatacağım. Bu rüyam benim en ilgi çektiğim rüyalardan biriydi. Godzilla Kretesi dönemi rüyamı da anlatayım size. Ama bu pek eğlenceli olmayabilir, şimdiden söyleyeyim. Godzilla Kretesi dönemi rüyam şöyle başlamıştı. Bana sihirli güçler yüklenmişti. Ve 5 tane Kretesi dönemi rüya bölümü vardı. Hepsini geçtim. Birincisinde bir tane çok kötü herkesi öldüren bir kuşla karşılaştım. Ve onu öldürdüğümü sandığımda bayıltmıştım.
İkinci Kretase döneminde bir sürü insana arkadaşlık ettim. Üçüncü Kretase döneminde bir sandalyede o kötü kuşla bakışırken buldum. Onu tekrar öldürdüm ve bir daha göremedim. Dördüncü Kretase döneminde bir sürü kötü insan Godzilla'ları öldürmeye çalışıyordu. Ve onları süper güçlerimde durdurdum. Beşinci Kretase döneminde Godzilla'ların lideri bana madalya verdi. Ve bana kalmam için oda verdiler. Tekrar devasa bir patlamadan Godzilla'ları kurtarmıştım. Godzilla'larla çok iyi arkadaş oldum ve sonsuza kadar çok iyi yaşamıştım. Ondan dolayı bu rüyam en sevdiğim rüyamdı. Valla. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Rüyamı inşallah beğenirsiniz diye umuyorum. Hepinize kalpler atıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.